Abi tüm oyun kuşu sever camiaya selam olsun. Böyle çok değerli bir abimizin yanına geldik. Damızlık kümesine. Bu da aldığı yavrulardır. Biraz karabalık olduğundan dolayı böyle bunları bu akşam mezata götüreceğiz. Kendisi değerli bir abimizdir. Kendisi kamera karşısına çıkmak istemediğinden dolayı ben böyle size kuşları ben size izah edip tanıtacağım. Böyle kuşları böyle bir size tek tek bir göstereyim önce abi. Böyle maşallah. Bu kuşlara bak ya. Araplarımız zaten hepsi böyle tek soydur. Gökbenekler zaten takımdırlar, bellidir. Toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane kuştur abim. Böyle kuşları size başta yerde bir göstereyim. Ondan sonra zaten kupaya kurarken kuşların gerekli izaları, gerekli tanıtımları sizlere yapılacak. Kuşların içinde çok güzel genç kuşlar da var. Alanlar kendilerine uçurup izleyebilirler abi.